Bugün yepyeni bir video ile beraberiz. Bugün arkadaşlar evdeyiz. Kamera arkasına Arda'yı aldım. Ve bu arada Arda da video çekecek. Bugün Arda vesaire ben Baha. Bugün arkadaşlar birbirinden değişik challenge'lar, bir tane challenge'larımız var böyle değişik tane cezalarımız var. Yani challenge'lar yapamazsak buraya ev yapımı bir tane şeyimiz var. Küçük minik böyle kalemiz var arkadaşlar. Şöyle mesela şurası mesela kale içi çizgi olduğu üzere. Bu mesela şöyle atacağız. Burada kalite yapacak. Burada bir diye atacağız. Mesela burada mesela boş geçtiği için mesela şöyle burada bir diye atacağız mesela. Burada bir diye attık. Buraya çarp geçtiği için ben bir tane ceza alıyorum ve onu uyguluyorum. Cezalar biraz ağır gibi. Çünkü 3 bardaklı suyumuz var orada, göstersene.
Hemen şuradan 3 bardak suyumuzu yakın çekim alalım.
Yani Arda'nın eli çıkıyor herhalde. Değil mi Arda?
Yo, elim çıkmıyor.
Çıkmadı, tamam.
Çıkmıyor.
Sıkıntı yok. Hemen başlayalım. Ne diyorsun Arda, ben heyecanlıyım. Sen?
Vallahi biraz sıkıntı olacak gibi.
Ne tamam. Arda çek. Challenge'larımızdan bir tane çekiyorum arkadaşlar. Şöyle karıştıralım. Şöyle karıştırdık. Hangisi çıkarsa işte ben bir tane şunu çektim.
Challenge çekti.
Ne çıktı? Arkadaşlar hiç şansımız yokmuş.
Yakın.
5 golle 20 gol arasıydı. Bana da en sondaki 20 gol çıktı.
Evet, 20 gol. En zor geldim, evet.
En zor. Şunu hemen yine Arda'ya veriyoruz. Arda hemen şu yatağa koyuyor.
Alalım şunu. Evet.
Tamam. Arkadaşlar aldık 20 gol atamazsak ceza alacağız. Şuradan ceza alalım, gel çıkacağız. Heyecanlıyım. Başlayalım diyorum. Sen ne diyorsun Arda?
Evet, hemen başlayalım.
Tamam. 1. Yani kaldığı yerden sağa sola yok. 2. Dur atamadım. Şurada dursun hemen. Arda şuraya mı çarptı, şuraya mı çarptı? Nereye çarptı?
Ve o dibine çarptı, sağ dib oraya girdi.
Girdi mi?
Girdi.
Arkadaşlar bu Arda şuraya çeker misin? Ya arkadaşlar şuradan düşecekti, ben elimle şöyle tuttum.
Şöyle.
Yani elde almayayım diyorsun. Şuradan başlıyorum. Arda oraya kolunu koymazsan sevinirim.
Tamam.
Hemen. 2 değil mi orada?
Evet, 2 idi.
3. Bu saydım şuraya mı? Nerede açalım?
Saydı saydı.
3 4.
Tamam. Oradan biraz
Bilgisayarın altında bunu nasıl açacağız? Şunu o zaman biraz şöyle şuraya mı sen?
5.
Burası çarptım, iyi gördüm.
Evet, olmadı orası.
Arkadaşlar şu da bizim eski bilgisayar. O da süslü çekerdi.
Hemen cezamızı seçelim.
Ben inşallah. Aa, hiç şansım yok arkadaşlar. 5 mi 2?
Mekik. Vallahi hemen Mehmet 5 mekik. Mekik.
Evet.
Hemen Mekik'e gel.
Şanssız Mehmet. Şanssız. Ve Arda çekmeye başlıyor.
1. Mehmet'e bir kilo verdirelim ya. 3.
4 ve 5 arkadaşlar. Hemen
Neyse önemli değil arkadaşlar, ben o kadar böyle 15-20 tane çekiyorum yani. Hemen Arda geldi, o zaman ben niye geçiyorum? Gerçekten geldi. Bana diyordum.
kamerayı
Kendisini göreceğiz arkadaşlar. Hemen buradan
hemen buradan challenge'ımızı alalım. Challenge.
bakacağız.
İnşallah çok kötü bir şey gelmez. Ve 8 gol at geldi.
Bir dakika. Tamamdır. Bunu alıyorum.
Hemen şurada kameraman
Şunu şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Kağıtlar.
hemen gel buraya. Hemen başlıyoruz. 1 böyle 2 3 4. Allah olmadı.
Olmadı.
Ve cezamızı çekiyoruz.
Ve kağıdımız böyle bak dönüyor. Daha dönüyordu. Arda benim bir tane ceza çekiyor. Şöyle kutularımızı göstereyim.
Burada karıştıralım. Buradan şunu.
Hile burada yok arkadaşlar, bize böyle kamera çekip gösteriyoruz işte size.
Ve 2 tokat arkadaşlar hemen.
Hemen bir tane Osmanlı tokadı.
Biraz sert mi?
Şak şak şak. Attım bir tane.
Evet.
Atacağım.
Korkuyorum arkadaşlar çok. <laughs> Yürüdü.
Attım. Ve Arda'nın biraz yüzü kızarmamış.
Biraz sert oldu ama.
Onu alayım, aldım.
Hemen kamerayı alıyorum. Şöyle.
Kral bana 3 bardak su içmez hemen. Al kamera. Hiç uğraşma arkadaşlar. Bir tane hemen şöyle çekiyorum.
Challenge çekiyor.
Challenge. Önce gelin bakayım. 5 gol.
5 hemen yakın çekeyim. 5 gol evet.
Tamam. Bunu şuraya attık arkadaşlar. Geçeri düştü neyse. Atıyorum 5 tane.
Tamam at. İnşallah atabilirsin yani.
İnşallah. Bir dakika bunu
Vuramadı vuramadı. Geç bir daha.
1
1.
2 bu düşecekti.
Tam tuttun.
Tuttum.
Bir daha başlıyoruz burada.
3 Şunu şöyle çekeyim arkadaşlar.
3.
3. Aa, sıyırdı herhalde şuraya. Geçti herhalde.
Geçti geçti.
Kaçtı?
4. 4 oldu.
4. Ve bunu attım herhalde. Şuralara bir yere geldi ama. Attım. Bir diye atayım mı?
Bakalım.
Şunu bir diye atayım.
Bir daha at hadi bir daha at. Tamam oldu.
Bunu şöyle bunu aldık.
Oldu.
Ve burada ardından devam ediyoruz.
Boş geçtim hemen biz yaptım sefer.
Ceza almadan geçiyorum. Ve o zaman buradan istediğimden cezayı alayım. Çünkü çıksın. İstediğimden cezayı almayın.
Hayır almıyorum.
Almayın çünkü sondakinin şey olsun. Almıyorum arkadaşlar çünkü sondaki arkadaşımız için. Yani daha şansı biraz da bol su olsun diye. Hemen Arda yerini aldık. Hemen içine girdi.
Hemen challenge çekiyorum.
Dur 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 dur. Tamam.
Hemen challenge 14 challenge şöyle yaklaştıralım.
Dur tamam.
14.
Tamamdır. Alıyorum onu, ver. Yine her zamanki yerimize koyuyoruz arkadaşlar şöyle.
Hemen bir başlıyoruz.
14'te var da.
Evet. 1.
Atamadı Arda. Şuraya geldi.
Oha. Bir de gittik hemen atamadık. Challenge'ımızı alalım.
Abi bizde hile hile orada yok. Başta söylediğim gibi.
Evet.
Çekti Arda.
Şöyle.
Ben kuzenim olmasına rağmen tokat attım yani.
2 defa elle duvara vur.
Tamam gel Arda.
Fazla vurmadan komşular arasında elin acıyacak şekilde orta yolda bir şeyler vur.
Biraz.
Osman'ı tokat atacak gibi geliyor.
Çok, biraz ığındırıcı vurdu.
Tamam, bunu da biraz çok hızlı atma, yavaş at.
<laughs> Şöyle <laughs> yavaş vurayım çünkü çok acıyor.
Diğer eline vur. Oğlum ben sana o kadar vurdum edik yani.
Diğer elim.
Annem de hani geldi komşular şikayet derse diye. Arada bir süre fazla abartmadan vuruyorsun.
Tamam, fazla abartmadan öbür elimle vuruyorum.
Bir tane tamam iyi yürü Arda. Yani bir tane attı.
Tamam, vurdum.
Bir tane Arda 14 tane atamayacağı belli oldu.
Ve
Ve ben bunu Arda'ya veriyorum.
alayım. Hemen.
Sıra bende.
Yani şöyle
Hemen sıra bende arkadaşlar, sıra bende, hemen atıyorum. Abi bize hemen şunu kafaya koyayım, bunu çektim.
challenge çekiyor.
11 gol at.
11 gol atar gördük, hemen atmaya başlayalım.
Hemen şunu şuraya koyduk. Hemen 11. İnşallah atarım yani. 5 attıydım. 1 2 3 3 3 3 3.
Olmadı o arkadaşlar o.
Şöyle bir yere sayıda olmadı.
Hemen ceza çekiyoruz.
İnşallah. 10 mekik. Arkadaşlar mekikler hep bana geliyor.
Şanslısın bugün Mehmet.
Ya valla.
Heh.
Yapacak bir şey yok. Mekik mekiktir yani. Neyse çıkamıyorum, ne olacak?
Şöyle.
Mekikten zarar gelmesi manyak. Gidiyoruz. Çekiyorum, başlıyorum. Sen say, ben konuşmayayım çünkü sevmiyorum benim mekik çekerken.
Başla. Tamam.
Başlıyorum. İyi günler.
Şöyle. 3.
4
Şöyle 4 oldu. 5. 6. 7. Arkadaşlar hep de zor şeyler Mehmet'e geliyor. 7.
8.
8, evet. 9 ve sonuncu ve 10.
Arda'ya kalsa var 100 tane mekik çektirecek.
10. <laughs>
Biz iki tane yok, bir tane mekik çekiyoruz 6 7 sayar. Birinin 7 çekerse 6 7 sayar.
Tamam hemen.
Arda'yla biz ne yapacağız?
Kamerayı sana veriyoruz hemen.
Ya kamerayı alayım da Arda'yı göreceğiz. Hemen yerine geçiyor. Arda nasılsın? Bak hile orada yapma lan.
Allah kötüyüm. Evet, zaten bir tane kalmış.
Bir tane mi kalmış?
Onu da seç aldım.
Bak iki tane cezası var.
İyi.
Ne çıktı? 13. 13.
17 gol at diye.
Tamam, 17 gol. Ver abi onu bana. Neyse Arda koydu.
Şuraya salladık. Hemen şuraya 1, 2, 3. 1. Şöyle 3, 4.
Atma atma ver. Şu bantlı o yere çarptım.
Ya şanssızım bugün. Hemen.
Ben çek iki tane. Benim bir tane 5 yaptığım için iki tane de çek ya birini.
Buradan
Biri su içme var. İnşallah su içme çıkmıştır. Ne?
3 bardak su içme.
Evet. Evet arkadaşlar 3 bardak ver abi, bunu alıyoruz.
Hemen.
Topumuzu şöyle ileri koyuyoruz.
Hemen şuradan
Arda hemen suları indiriyor. Ve içecek.
tepsiye. Şöyle arkadaşlar.
Dökmedi.
Dökmeden inşallah içebilirsin.
Susamıştır arkadaşlar. Nasıl orucuz yani.
Orucuz.
Oruç tutuyoruz yani biz. Bismillah. Arda başladı. Bismillah dedi başladı.
Birinci rahat içtik, ikinci.
3 hızlı kanır. Ben bilirim.
Tamam.
2 de tamam.
İkinci de iyi.
3 nasıldı?
İki biraz fena değilim.
Tamam devam.
<laughs> Gitmez.
Gider gider. İç.
<laughs>
Arkadaşlar bak gerçek yani bardakların hepsini içti.
Evet. Üçüncü bardağımızı da içtik.
Burada bak. Bu da arkadaşlar bir tane kaldı.
O cezamız da neymiş bakalım.
Aç bakayım. Bakalım çünkü ben 5 tane yapmıştım. O yüzden kalan boş geçmiş.
Bir boş neymiş? 5 boş geçmiş.
Yani arkadaşlar benim şansım boş geçmekmiş. Ben de 5 tane yaptığım için benim boş geçme hakkım kaldı öyle. Arda biraz şanssızdı. 2 tane şanslıydı.
Evet.
2 tane şey vardı ceza. Yani onun alaydı boş geçme olacaktı. Benim burada demek istediğim şey yok arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapın. Yani adam bak ben içmedim ama yani bu olan bak bu kadar suyu içti. Siz de bir abone olmazsanız vallahi bu sizin ayıbınız olur.
Bir de arkadaşlar bu ikinci denememiz. Birinci videoda da Mehmet içmişti 3 bardak. O yüzden dolayı biraz ikimiz de tıkandık yani su içe içe. O yüzden dolayı like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Arkadaşlar bak bu yüzden bak çok çalışıyoruz arkadaşlar. Çünkü bir tane deneme yaptık. Bu ikinci denememiz. İkinci bunu inşallah YouTube'a yayınlarız. Çünkü arkadaşlar bayağı uğraştık yani Arda mesela böyle kamera alıp verirken yani çok sıkıntılı olmuş. Bunlara bakacağız. Eğer düzgün atarız, biraz montaj yaparız, öyle atarız yani. Benim demek istediğim şey yok arkadaşlar. Yeni videoların gelmesi için bana abone olup destek verip beni sevindirebilirsiniz. Ve iyi günler.